Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim Eylül. Ee, bu benim ilk videom. Bugün sizlerle ilk tane Pikmipops açacağız. Pikmi Pops'ları Toy Shop'tan aldım. Normalindeki. Ee, iki, iki tane ben aldım Pikmipops. Ee, tanesi yüz lira. İndirimli hali de elli T L'ydi. Ben elli T L'ye aldım ikisini de. Ee, ve bilirsiniz toplam yüz eder. İkisine de yüz verdim. Hadi beraber açalım. iki. Burada Pikmipops yazıyor. Ee, burada gördüğünüz gibi karakterler var. Bunlardan bize çıkacak. İki tanesi. İçinde acaba neler var? Sadece Pikmi Pops'lar mı var yoksa başka şeyler de mi var? En son aldığımda bunlardan biri şeker, biri de baharatlı kokuyordu. Hadi açalım. Ee, açmamız için cırt cırt var. Şimdi oradan açacağım. Çok güzel cırtladı arkadaşlar. Topumuzun rengi de mavi. Şöyle bakın. Çok güzel. Ee, acaba nereden açılıyor? Katman falan var mı? Ambalaj falan bir şey var. Onu açmaya deneyeceğim. Olmazsa e, başka bir açabildim arkadaşlar. Şöyle. Hadi aç. Wow. Sürprizleri de var. Şimdi e, bunlar şey karakter olduğu için onları en son açacağım. Şimdi bunları açalım. İlk öncelikle. Ay böyle çok güzel bir e, şey çıktı. Acaba ne oldu? Poşet yere düştü ama neyse. Bakalım bunlar ne çıkacak arkadaşlar. Oo arkadaşlar bakın. Çok güzel. Hadi arkadaşlar açalım. Şöyle. Burada karakterlerimiz var. Ben bile görmedim şu anda. Karakterlerimizi nasıl görmeyeceğim? Arkadaşlar şimdi bunu da açıyorum.
Vay canına, çok güzel tırnak için böyle şeyler çıktı, çıkartmalar. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlı karakterler açıyorum. Hazır mısınız? Ee, ben pek açamam sanırım ama açabilirim. Arkadaşlar çok güzel bu kokuyor, şeker. Öbürü çok tüylü bir şey. Arkadaşlar o kadar güzel ki şeker kokuyor hem. Karakterlerimiz çıktı. Burada stickerlarımız var tırnak için. Burada notluk gibi çok şirin bir şey var. Şimdi bilmiyorum. Anahtarlıkımız yine çok tatlı. Burada başka bir sticker'ımız. Hadi bakalım benimki hangisiymiş. Ya. Benimkini sanırım göremiyorum. Arka tarafta da olabilir arkadaşlar benimkiler. Şöyle bir bakalım. Sanırım arka taraftalar. Evet arkadaşlar, benimkiler burada. İşte burada. Tavus kuşu. Glama. Ve böğürtlen kokuyor. Şöyle göstereyim. Burada. Sanırım öbürü de e, burada. Çok güzel pamuk şeker kokuyor gerçekten. Arkadaşlar. Hadi öbürünü açalım. Arkadaşlar ben ikinci Pikmi Pops'umu açmaya başladım. Şöyle. Aç. Yine mavi çıktı arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz artık. Ne yapalım? Şansımız. Şöyle açamıyorum. Evet, devam edelim. Takalım hadi.
Böyle arkadaşlar. Şimdi ilk poşetimizi açalım. Çok merak ediyorum bundan acaba aynısı mı çıkacak? İnşallah çıkmaz da. Karakterleri gerçekten görmedim. Ve zaten görmemiz gerek. Görmememiz. Şunları şöyle koyalım. Bunları. Kim oldu? Ay gözük. Bunların hepsini görmemek için kapattım karakterlerimizi. İkinci poşetimi açacağım. Bu ne tatlı bir şey. Arkadaşlar bakar mısınız? Öbüründe böyle bir şey çıkmadı ama çok güzel. Şimdi bunu açıyorum. Öbür poşetimize geçelim. Üçüncü poşetimde acaba ne çıkacak? Aa, yine az önceki anahtarlığın farklı bir tanesi. Yani defter gibi olan şey. Bunu açmış mıydım? Yok, açmamışım. Evet, dördüncü poşetimi açıyorum. Yine tırnak süsü çok güzel. Az önce bana çıkan karakter arkadaşlar bakın. Şimdi son poşet. Son poşetim bile bitmiş. <laughs> Hadi o zaman karakterimiz. Arkadaşlar acaba karakterim ne? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar çok tatlı ve çok güzel bakın. İkinci karakterimizi açıyoruz. Arkadaşlar bunlar baharat kokuyor ve çok güzel. Gerçekten bayıldım arkadaşlar. Şimdi böyle bir sticker'ımız çok güzel. Burada yine katalog gördüğünüz gibi. Bakalım neymiş. Aa, çok havalısın. Bu sanırım e, böyle baharatlı şey, lollipop gibi bir şey. Ama ben pek ne olduğunu bulamadım. Şimdi ikincisine geçelim. İkincisi de Yumuşacık harika bir gün. Mesajlarımızı böyle koyduk. Burada da en sevdiğim karakterlerim yine. Burada tırnak süsleri. Burada da bir sticker'ımız. Yine ismini bilmediğim bir şey. Ve çok tatlı bir tane anahtarlık. Şimdi bunları bunun içine koyuyorum ve kataloga bak bakacağım şimdi. Benim karakterlerim hangisiymiş diye. Şöyle bir bakalım. Şöyle siz de bakın arkadaşlar. Çok tatlılar ikisi de. Hadi bunları şimdi toplayalım. Popları böyle topladım. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.